Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Evet.
Utanç verici bir durum.
Böyle bir gol.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Ne haber?
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İyisin.
Lionel Messi topu aldı. Top Cristiano Ronaldo'da.
Gözüksün vuracağım.
Geçmeyi başardı. Ve şut geliyor.
Çok iyi vurdu.
Bak.
Denemeye kesinlikle değerdi.
Şura şu çeşme var ya.
Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Orası gözüksün. Hemen vuracağım. Atılmıyor adam eli kadar. Onlar var. Gözüktü. Gözüksün vuracağım. Aha gözüktü.
Kaleyi görüp şansını deniyor. İnanması güç bir gol. Çok klas bir bitiriş.
Evet, gördüğüm an vurdum bu arada.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Oha! beş gol atmış.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Bak tam burada gözükmüş.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Vurdum burada. Gol.
Kaç oldu?
Arkadaşlar ben bu oyunu bak şuradan attım.
Daha kaç olacak?
Şuradan. Şuradan da atmıştım.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Benim videomu çekmişsiniz. Ben çok biliyorum.
Bir an önce olağanüstü bir gol!
Üst düzey bir bitiriş. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Adamlar dikkat et. Bak bir de bir
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Bak şu gole bak. Ben ne yapıyorum? Bir de gittim amcama. Lan TikTok'la alakalı.
Substitution in progress.
Kaç gol atmış?
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
Lan oğlum maç bitmiş, takım değişikliği yapıyorum ben.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Messi'yle de bir atalım be.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Gözlüktü atmadı. Şöyle.
Lionel Messi.
Gol atalım Messi. Oy Mbappe gol.
Kusursuz bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Arkadaşlar tırmanı yaptım. Lan kimi olmuş lan.
Artık komik olmaya başladı.
Allah Allah kaleci ya.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Yok lan kaleci atmadı. Kaleci ne yapıyorsun lan oğlum?
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Ya ne alaka? Çikolata Şezne gel.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Şezne.
Büyük tehlike. Faul gibi görünüyor.
Lan ne var?
Evet, karar da geldi. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Sarı kart be. Baba. Oğlum şut olmuyor.
Substitution.
Kaleci atacağım.
Salak. Ulan salaklar.
Güzel bir boşluk yakaladı.
Kale boş atamıyorum. Ya da atmasınlar evet.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele.
Oğlum kim atmadılar başka?
Böyle de olması gerekiyor.
Kaleciye attık vallahi. Aa Raul. Raul Raul.
Tehlike yaratabilir.
Lan vursana.
Raul. Gol!
Atmış mı bakayım?
Rüzgar gibi esiyor cidden.
Yok. Eee atmış bebek
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Attık bir kafa gol ataydım. Kafa golü şey atmadım bu arada.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Lan Ronaldo kaç gol atmadı?
Gollere doymak bilmiyor. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle gol.
Messi! Gol geldi.
Saygı. on dört gol.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Bu arada on dört golle saygı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Çok güzel. on dört gol.
Eleştirmek zor tabii.
After ninety
Lan kale boş vur lan.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Top. Bilmiyorum video.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Hayır.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Uf. Uf.
Cristiano Ronaldo!
Ya baba ne?
Okan Kocuk güzel uzaklaştırdı.
Oyun oynuyorum oyun. Babam duyuyor beni, hatırlıyor musun?
Joao Palhinha.
Aa bu adam atmadı hiç. Evet.
Alexander Arnold.
Aa. Ben bu adamla da atarım.
Fevkalade bir
Evet. Adamlar beni duyuyor. Ya Allah'ım, video video video.
gol. İnanılmaz bir performans.
Oğlum bitirmesi lazım ama bitirmedi.
Değerli, çok değerli bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil. Maç sona eriyor.
Oy.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı.
Abi şimdi size izleteceğim. on altı golünün hepsini.
Cristiano Ronaldo sahadan ödülünü alarak ayrılıyor.
Bunlar
Bunu fazlasıyla hak etti.
on altısını gol atmış. Önemli anlar.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İlk golüm böyle.
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk.
İkinci dakika. Raul şöyle bir goldü.
Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Aa, Cristiano Ronaldo.
Benim için bir zevkti.
Bu golü çekmiş miydim? Messi. Çek.
We go high, we go low. We still find our way home.
Oy o gol mü? O golü gösterme.
Know that you're all I need, all I need.
Amca on altı sıfır yendim.
'Cause every time our lips touch, it's so divine.
Of oy. Messi kafa golü.
It's like you're leaving my worries behind.
Trivela nerede? Trivela.
I wanna give you all of me, all of me.
Ya Trivela mı?
I can tell this is a miracle.
Arda Trivela attı. Arda Trivela atmıştı.
In your world,
Arda Güler.
I feel invincible.
Lan Arda Güler attı.
'Cause I can tell this is a miracle.
Oğlum Arda Güler Trivela atmadı. He lan doğru.
In your world,
Anladım. Çok gol attın ya adam göstermiyor hepsini.
I feel
Bravo amca.
About our differences, we don't talk, don't talk at all.
Meşhur oldu.
Gerçek oyuncu galiba amca.
It seems so critical to speak
Vallahi belki gerçek oyuncu.
Gerçek oyuncu da gol atıyor.
less critically. I see no truth as musical, no rest unbridgeable.
Ben geçen geceler on altı sıfır hiç utanmadım.
Give me strength to overcome. Strength build it up, uh, build it up. Uh, you gotta, you gotta get some, take some, mix it up.
Güzel.
You gotta bring some, you gotta open up, you gotta share.
Gerçek oyuncu. Y Z'ye karşı. Amca. Gerçek oyuncu galiba. Gerçek oyuncu. Vallahi. Lan gerçek oyuncu.
How can we talk about our differences?
Gerçek oyuncu yani. Lan bu ne? Ben artık oyuncu göremem.
We don't talk, don't talk at all. Listen to the echo of the anger of our silences are to the sound of each other's heart.
Ben anlamadım abi. Adam ne yüzüne geliyor?
Give me strength to overcome.
Bundan çok oynamıyorum.
Give me strength, I'm not gonna run. Build it up, build it up.
Hadi on.
You gotta, you gotta get some.
Uy!
Take some, mix it up.
Uy!
You gotta bring some. You gotta open up, you gotta share.
Rövaşata.
Build it up, nothing's there.
Ulan bu şey nereden geliyor?
Shake some, move it all down, but ain't none.
Bu biraz.
You gotta open up, you gotta care.
Arkadaşlar.
Build it up, nothing's there. Build it up, you wanna build it up. We can build it up. You wanna build it up.
Abi Serginho.
Build it up.
Serginho bundan veriyordu galiba. Serginho.
Yani Allah sözünü vermeli.
You gotta give some, take some, fix it up and then break some.
yetmiş beşe altı yetmiş
You gotta open up, you gotta share. Build it up if nothing's there.
yetmiş beşe elli
Come on, bring some, shake some. Pull it all down, but ain't none.
dokuz geldi.
You gotta open up, you gotta care. Build it up if nothing's there. Give some, take some, fix it up and then break some.
Yemin ederim
You gotta open up, you gotta share.
gerçek oyuncu galiba. Evet.
Build it up if nothing's there. Come on, bring some,
Elli bilmiyor musun?
pull it all down, but ain't none.
yetmiş beş yetmiş beş daha kaç yapar?
You gotta open up, you gotta care.
Ya sana ne?
Build it up if nothing's there.
yetmiş beş yetmiş beş daha yüz kaç yapar?
Gonna make you feel like magic.
yüz yirmi yapıyorum. Ya biliyorum.
Bak şöyle yap. elli elli kaç yapıyor?
Gidin dedim matematikle doldurdum. Zaten matematikten beynim yok. Minnacık olduğu da yetmem.
You can try to hide. I see you in disguise, maybe you can tell a lie. Oh, you
Oh, nasıl da ya?
playlist, when I'm alone.
Lan gitmiyor mu be?
Ah, bugün moraller çok iyi. Etrafta insanın neşesine
O yedemiyor dedi. Uğraştırma onu.
neşe katacak o kadar çok şey var ki. Ama şimdi dinmek bilmeyen umutların zorluklar karşısında galip.